Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft'ta grafik modu inceleyeceğiz. Bu RTX'li bir grafik modu, yani Ray Tracing mi diyorlar işte, ışın izleme teknolojisine sahip cihazlar kullanabilecek sadece. Peki bunu niye gösteriyorsun diyenler için diyorum. Ben bunu keyfimden göstermiyorum. Arkadaşım birisi istemişti. Ray Tracing'li bir grafik modu var mı RTX'li? Bunu kullanabilmek için arkadaşlar bilgisayarlarınızda minimum RTX 2060 olması gerekiyor. Veya daha üstü bir kart olması gerekiyor. Yani en azından şu RTX yazılı bir ekran kartınız olması gerekiyor. Yani kısa bir şekilde söylemem için. Telefonlarda arkadaşlar bazı cihazlarda bu RTX teknolojisi var. S23'te olsun, iPhone 15'te olsun bu tarz cihazlarda var. İşte sizde de varsa isterseniz bu modu kullanabilirsiniz. Çok kastıracağını düşünüyorum. Telefonlar için en azından konuşuyorum. Bilgisayarlarda pek sorun çıkartmayacaktır büyük ihtimalle de. Neyse fazla, fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Bu arada gençler hangi sürüm için falan diyorsanız şu an ben 1.21.51 sürümdeyim. Ama arkadaşlar siz bunları eski sürümleri de arkadaşlar büyük ihtimal kullanabilirsiniz veya gelecek sürümlerde eğer videoyu gelecek zamanda izliyorsanız. Şu an arkadaşlar RTX kapalı gördüğünüz gibi normal Minecraft'ın şeyi. Abi bu hava niye böyle duruyor derseniz bu da arkadaşlar doku paketinden yani ondan kaynaklanıyor. Şimdi buradan arkadaşlar RTX'i açıyorum. Yani şey tuşuna bastığım zaman zaten direkt açılıyor arkadaşlar. Şu an göz gibi arkadaşlar hava bir değişiverdi. İşte yansımalar falan geldi. Şöyle hatta binanın içine gireyim. Orada bakın daha çok görürsünüz. Bakın şu meşalelere. Mesela bakın şu kapıyı açayım mesela, bakın kapının oradaki yansımayı. Hatta buradan saati öğlen yaptığım zaman bak gündüz diyorum. Bakın ha bak burada gördünüz mü? Bakın bir yansıma falan var. Bak buradan geliyor. Bak burada var. İşte dokuları değiştiriyor arkadaşlar. Yansımaları falan bakın bu şekilde yansımaları getiriyor. Hatta kapıyı bir daha açayım. Kim kapattı lan kapıyı? Bakın kapıyı açtığım zaman da arkadaşlar içeriye bir buradan bir ışık giriyor. Kapattığım zaman biraz gecikmeli de olsa yok oluyor. Ama gecikmeli olması güzel yani birdenbire yok olmuyor. Bir oraya bir animasyon efekti vermişler. Hemen çıkıyorum buradan arkadaşlar. Bakın buralardaki gölgeler olsun. Mesela benim gölgem var mı? Şu an yok. Şuraya çıkmak istiyorum. Bakın oraya doğru bak çıkınca geldi. Gördünüz mü? Bakın burada gölgem de var. Daha bir renkli bir hava yapıyor oyuna. Daha indirmek isteyenler varsa indirebilir. Tabii bilgisayarlarınız kaldırıyorsa. Burada bakın bu camdan gelen var. Da şu meşaleyi kırdım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar camdan gelen yansımaya bakın buradan daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Kapıyı da kapatayım. Kapıyı açtığım zaman bakın buradan bir yansıma giriyor içeriye doğru. Şu an şuradaki çizgi gitti. Hemen başka bir eve girelim mesela. Burada ne var? Mesela şuraya girmek istiyorum ben. Dur bir dakika. Buraya bir gireyim. Buraya girdim. Kapım açık olsun. Kapattığım zaman, açtığım zaman tamam. Burası cam değil mi? Cam. Cam çok değişik duruyor la. Sarı duruyor. Sarı mı bu? Aynen sarıymış. Zaten. Yukarıya çıkmadan önce şuralarda bakmak istiyorum. Bakın şuradaki sarı yansımayı falan.
Şimdi buradan yukarı çıkıyorum. Çıktım ve buradaki arkadaşlar bakın. Ama o değil de şeyler de çok değişik duruyor. Ha. Bak. Böyle bir değişik duruyor, böyle bir değişik duruyor. Bir daha yukarı çıkıyorum. En üstteyim şu anda. Aynı binadan orada da var. Buralarda var. Ağaçların arasına girdiğimiz zaman bakın gölgeleri falan bayağı güzel gözüküyor. Aslında güzel bir şey ama bilgisayarları çok yoran bir grafik modu bu. Şu an benim fanımın sesi bilmiyorum geliyor ama bayağı çalışıyor yani bilgisayarın fanları. Normalde böyle ses çıkartmazdı. Şunu bir kırmak istiyorum. Evet, kırdım. Kapattım. Geri açtım. Geri açtığım zaman bakın bir içeriye bir ışık giriyor yalnız ha. Daha bakın. Şöyle yapalım. Diğer tarafa da cam eklenmesek daha iyi olurdu ama en azından görüntüde nasıl bir değişiklik olacak onu merak ettim. Şöyle yaptım. Kapıyı da kapattım. Geri açalım. Güzel ya. Kullanmak falan isteyen varsa indirsin, açıklamada arkadaşlar linki var. Neyse, video bu kadar da öyle gösterebileceğim bir şey yok yani, alıp kullanıyorsunuz. Kapatmak için de açmak için de oyun içerisindeyken Share tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şu an mesela kapattım ben gördüğünüz gibi. Buradaki asıl renkler şu an görüküyor. Minecraft'ın kendi doku paketi bu şekilde. Görüşürüz neyse. Bay bay. Hapsettim lan kendimi.